Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerdeyiz arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup kanalıma bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika karelerini sizler için videomda daha düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.